Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Ee, bugün de kargolarım geldi. O kargolarımı birlikte açmak istiyorum. Hadi o zaman açalım. Evet arkadaşlarım, şöyle mantar led lamba. Biliyorsunuz bunlar e, geçen haftalarda BİM'e gelmişti. Zaten sanırım sık sık da geliyor. E, ben maalesef alamadım, kaçırdım. Bunlardan istiyordum. Bunlar da çeşitliymiş. Bir mantar olan, bir şu şekilde, bir böyle silindir, bir de bu şekilde varmış. Evet, ben mantar olanını istemiştim. Şirin bir şeye benziyor arkadaşlar. Evet. Gayet böyle miniş, tatlı bir şey. Şu şekilde. Bir de bunun şarj kablosu da var. Şarjını da bununla yapıyoruz. Evet, gayet beklediğim gibi. Rengi de gayet güzel. Şık bir led lamba. Şimdi arkadaşlarım bir de bunu açalım.
Paketlemeyi gayet başarılı bulduğum söylenebilir. Evet. Bunu da sabırsızlıkla bekliyordum arkadaşlarım. Kutusu da çok şirinmiş. Bakın şöyle. Ne kadar tatlı değil mi? Aa, gerçekten çok hoşmuş. Bayıldım. Tabii çıkarabilirsem. Hı. Evet, bakın arkadaşlarım, şöyle şu şekilde bir fincan takımı ikili. Bu da L C Waikiki Home'un. Diğeri de bu şekilde kırmızı ve beyaz. İçi böyle çizgili. Gayet spor, şık bir fincan takımı. Şunu da hemen açıyorum. Sanırım bu şekildeydi. Evet, bir bakayım kutusuna da nasıldı. Evet, kutusunda resmi yok. Gerçi fark etmez arkadaşlarım. Nasıl kullanırsak bu bizim, e, kendi zevkimize kalmış. Tabaklar ve fincanların yerini değiştirebiliriz. Evet, gerçekten çok tatlıymış. Aynen göründüğü gibi geldi. Evet. Sizler nasıl, beğendiniz mi arkadaşlarım?
Evet. Böyle. Arkadaşlarım, yeni fincan takımımı da buraya koydum. Dolapta yerini aldılar. Hemen yıkadım, bir güzel kuruladım, yerleştirdim. Bunları da en yakın zamanda kullanmak için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlarım, bu led lambamı da buraya koydum. Sizce nasıl? Yeri güzel olmuş mu?
Benim çok içime sindi. Arkadaşlar ayrıca bu led lambanın üç rengi de var. Üzerine dokunduğumuzda renk değiştiriyor. Beyaz, sıcak sarı ve gün ışığı renklerinde. Bu gün ışığı şu an kapandı. Tekrar dokunalım. Beyaz, sıcak sarı, amber rengi. Bu da gün ışığı. Çok içime sindi. Çok beğendim. Sizler nasıl, beğendiniz mi? O halde arkadaşlarım kapanışı da buradan yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.